Açtık paketinden ancak Xbox uygulamasıyla ayarla diyor. Ne yapacağız? Telefondan Xbox uygulamasını indiriyoruz. Burada konsol kurulumu diyoruz. T V'nizdeki kodu girin diyor. Ben kodu aynen giriyoruz. Konsola bağlan diyoruz. Devam etmek için Wi-Fi'ye katılın diyor. Bu Wi-Fi'ye katılıyoruz. Kodla eşleştiğinden emin oluyoruz. Konsola bağlan diyoruz. Konsolumuza bağlandı. Siz değerli takipçilerime bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Oyunlarda güzel performans almak istiyorsanız, Wi-Fi'nin kopma risklerinden veya latency'sinden zarar görmek istemiyorsanız bu kabloyu, bu Cat altı, Cat beş internet kablosunu üstteki internet portuna, öbür tarafını ise modeminizin uygun bir LAN portuna takabilirsiniz. Bu şekilde oyunlarda çok daha başarılı performanslar elde edersiniz.